Başakşehir'imizin kıymetli çocukları, toplanın, size harika bir haberimiz var. Eğleneceğiniz, eğlenirken de öğreneceğiniz Başakşehir Sömestr Festivali başlıyor. Sizler için harika bir festival hazırladık. İnanmıyor musunuz? Bir saniye. Harika bir festival. Önce şöyle güzelce bir koltuklarınıza yaslanın. Videonun sesini de şöyle bir açın bakalım. Güzel. Şimdi can kulağıyla bizi dinleyin. 10 bilgi evimizde 24 Ocak 5 Şubat tarihleri arasında başlayacak festivalimiz iki seanstan oluşacak. İlk seansımız saat 11'de, ikinci seansımız da 14'te başlayacak. Bu festivalde sizleri neler mi bekliyor? İşte beklediğimiz o ana geldik. Hadi videoyu biraz eğlence katalım. Okus pokus! Aa, sihirbaz oldum. Sihirbazlık gösterisi. Bakalım sırada ne var? Ve Başakgiller de bizlerle beraber olacak. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Önce Başakgilleri yollayalım. Git, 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 git. Evet, bitmedi. Devam ediyoruz. Şimdi sırada ne var biliyor musunuz? Palyaço gösterisi. Bakalım sırada ne var? Jonglör gösterisi. Kavuklu ve pişekar gösterisi. Bitti mi? Bitmedi. Çok güzel bir film var. Gelsenize.
Pardon.
Efendim?
Sessiz olur musun?
Olurum. Bu güzel eğlencemize katılmak çok kolay. Yapmanız gereken şey size en yakın bilgi evimize gelerek ebeveynlerinizin cep telefonundaki Başakşehirli uygulamasını göstererek biletinizi almanız. Hepsi bu kadar. Sen gelmezsen bir kişi eksik olacağız. Lütfen gel, olur mu? Şimdiden herkese iyi eğlenceler. Bay bay.